Saygı ve selamlarımla. Gülizar Biçer Karaca, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili. Ama arkadaşlar, ben şunu isterdim. Ben gerçekten şunu isterdim. Evet, buraya kimin telgrafı gelirse okunacak. Burası serbest kürsü. Ama bu telgraf yerine Sayın Vekilimizin gelip gerçekten sizlere neler olduğunu kendi ağzından anlatmasını, duygularını paylaşmasını, eleştiriler varsa olumlu veya olumsuz bunları almasını, bunları yanıtlamasını, bir yol haritası çizmesini, burada çizilen yol haritasına uymasını gerçekten beklerdim. Evet, bahsedilen onurlu görev, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki onurlu görev, parti sayesinde kazanılan onurlu görev nedeniyle aramızda bulunamıyormuş. Ama hatırlayın ya, A K P'nin genel başkanı, Cumhurbaşkanı her türlü mitinge gidiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı Sayın Numan Kurtulmuş, A K P'nin her türlü mitinge gidiyor, parti çalışmasına gidiyor. E Gülizar Hanım da bizim mitinglere geliyor, il binamıza geliyor. İlçe binamıza geldi mi Sayın Başkanım? Vallahi bu ilçeyi es geçmiş. Bu ilçeyi es geçmiş. Diğer ilçelerin bir kısmına gittiğini ben biliyorum. Sosyal medyadan da gördüm. Haberim olmasa da sonrasında sosyal medyada görüyoruz. Ya oraya gidiyorsunuz da bu salona niye geliyorsunuz? Bu insanlardan niye çekiniyorsunuz? Bu insanlardan kendinizi niye koruyorsunuz? Ya da bu yüzünüzü, o nur yüzünüzü bu insanlara niye göstermiyorsunuz? Gelin o güzel sesinizle bir şeyler söyleyin bu insanlara. Bir şeyler söyleyin. Bu insanlar sizi özledi, o güzel sesinizi özledi, o görüşlerinizi özledi, önerilerinizi özledi. Buradan çağrımdır. Sayın Gülizar Hanım, ilçelere gelmediniz. Bari yirmi üçünde yapacağımız, yirmi üç Haziran'da yapacağımız il kongresini, il danışma kurulunu şereflendirin diyorum ya. Şereflendirin orada. Bırakın bu tarafsızlığı. Seçimlerde çalıştığınızı iddia ediyorsunuz. Çalışmış gibi yaptığınızı söyleyen bazı arkadaşlarımız var. Ama ben ona rağmen sizin çalıştığınıza inanıyorum. Çalıştığınızda biliyorum zaten. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama gelin ya. Bir seferlik bırakın anayasanın doksan dördüncü doksan beşinci maddesini. Gelin bir görüşelim diyorum. Ve kendisine buradan da açık davet iletirken bizim üç milletvekili çıkardık bu örgüt sayesinde biliyorsunuz. Ya örgüt her şeyin üstündedir dediğimde lütfen yadırgamayın. Hatırlayın, kurucu başkanım Sayın Osman Tabu orada. O zaman hatırlayın, biz İbrahim Vural arkadaşımızla gitmiştik ilk seçimlere iki bin on dörtte. iki bin on dokuzda Ahmet Divarcı arkadaşımızla gitmiştik Pamukkale Belediyesi için. iki bin yirmi dörtte Ali Rıza Ertemur'la. Bakın on beş yılda ya da üç dönemde üç ayda adayla gittik. Ama örgüt aynı, tabela aynı, Cumhuriyet Halk Partisi aynı, emek veren insanlar aynı, aday değişse de emekçiler burada arkadaşlar. Milletvekili olanlar da lütfen gelsin buraya diyor ve burada hemen önümde oturan Sayın Şeref Arpacı'ya teşekkür ediyorum. Başkanım S C R'yi tutuyorum.
Dördüncü danışma kuruluna geldiniz. Açık davetim sizedir de İl Danışma Kurulu'na da kesinlikle bekliyoruz. Kesinlikle bekliyoruz davet arkadaşlar. Çünkü biz istiyoruz. Biz çalıştığımız, emek verdiğimiz insanlarla ya en azından bir tokalaşmak istiyoruz. Merhaba demek istiyoruz. Bir derdimizi anlatmak istiyoruz. Gözünün içine bakmak istiyoruz diyor. Sizin bu taleplerinizi sayın vekillerimize ilettikten sonra Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in telgrafına geçiyorum arkadaşlar. Sayın Divan Başkanı, değerli yol arkadaşlar.